Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, değerli izleyicilerimiz, evet, Ramazan başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş ayının yavaş yavaş ortalarına doğru geliyoruz. Rabbim oruçlarımızı, mukabelelerimizi, hayır ve hasenatlarımızı en güzel şekliyle kabule karin eylesin. Ramazan boyunca bu kürsülerde her gün bir hocamız dini mübin İslam'ın farklı bir konusunu, ahlaki ve hukuki farklı bir konusunu siz değerli kardeşlerimizle paylaşıyor. Bugün de kısmet olursa Diyanet İşleri Başkanlığımızın iki bin yirmi Ramazan'daki ana teması insan ve sorumluluk. İnsan ve sorumluluk konusunu siz değerli kardeşlerime işlemeye çalışacağım. Bir kere insan dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? İnsan, Allah-u Teala'nın yeryüzünde halife olarak yarattığı ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, sayısızca nimetlerle mücehhez kıldığı, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayeti kerimesinde de fiziki olarak en güzel şekilde terkip ettiği, en güzel şekilde yarattığı ve nefsin ve مَا سَوَّاهَا ayeti kerimesinde de ruhunu, iç dünyasını en güzel şekilde yaratıp tesviye ettiğini, bunun akabinde insana, görünen varlık olan insana bir sorumluluk yüklediğini. Estaizu billah, inna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibal feebeyne en yahmilnaha ve eşfaqna minha ve hamalaha'l insan. Allah emaneti, sorumluluğu, bilinci dağlara ve yerlere, göklere ve yerlere ne yaptı? Semavati vel ard, semavatlara ve yere bu teklifi sundu. Onlar çekindiler ve korktular. Bu emaneti insan üstlendi. Evet, bu emanet önemli bir emanet. Bu emanet Allah'a karşı kulluk emaneti. Bu emanet Yüce Rabbimizin yeryüzünde bize yeryüzünü imar etme emaneti değerli kardeşlerim.
Bunun için bu emanetin getirmiş olduğu sorumluluklar var. İnsanoğlunun ayeti kerimelere baktığımız zaman اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى, yani e, iman ettik. وَيَقُولُ آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُ آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Ayeti az önce farklı bir ayette karıştırdım. أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُ آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Sadece insan iman ettik demekle bırakılacağını mı zannediyor? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Yani sizden öncekiler birçok imtihanlara tabi tutulduğu gibi sizler de imtihanlara tabi tutulacaksınız. Yani sadece iman ettik yetmiyor. İmanı güçlendirmek için yeryüzünü de ıslah etmemiz lazım. Bir takım sorumluluklarımız var değerli kardeşlerim. Bu sorumlulukların başındaki en başta sorumluluğumuz bizi yaratan Rabbimize karşı bir sorumluluğumuz vardır. Allah'a karşı olan sorumluluğumuz onun adı anıldığı zaman Celle Celaluhu, onun emir ve yasaklarını en güzel şekilde uymak, tabi olmak, onun zatı hakkında herhangi bir yoruma gitmemek. Çünkü Allah adına aklımıza ne geliyorsa Allah onun dışındadır. Biz sadece Allah'ın sıfatları hakkında, Allah hakkında yorum yapabiliriz. Zalikumullahu rabbukum la ilahe illahu haliku kulli şeyin fa'buduh ve huve ala kulli şeyin vekil. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyi yaratan O'dur. Yalnızca O'na güvenin, O'na dayanın. Değerli kardeşlerim, demek ki Allah'ın zatı hakkında la tudrikuhul ebsar, hiçbir göz onu idrak edemez. Ve huve yudrikul ebsar. O bütün her şeyi idrak eder değerli kardeşlerim. Ve huvel latiful habir. O en ince ayrıntılardan, en ince ayrıntılardan haberdar olan o zat yüce Rabbimizdir değerli kardeşlerim. Bizim ehli sünnet akaidimize göre inşallah cennette de biz Rabbimizi ne yapacağız, göreceğiz. Allah'a karşı vazifelerimizin belki en başlarından biri de onun adına konuşurken, onun adına konuşurken şu helaldir, şu haramdır derken Allah'ın ayeti kerimelerini ilahi mesajlarıyla konuşmalıyız. Yoksa kendimize göre bir takım ahkam hükümler koyamayız. Bana göre sana göre yoktur değerli kardeşlerim dinde. Benim aklıma göre senin aklına göre yoktur. Kimin aklını esas almalıyız? Ayet-i kerimede Nahl suresinin on altıncı ayet-i kerimesinde yanlış hatırlamıyorsam Estaizu billah ve la tekulu lima tasifu elsinetukumul kezibe hâzâ halalun ve hâzâ haramun. Yani kendi kendi yalanınıza Allah'ı isnat etmeyin. Şu haramdır, bu haramdır diyerek kendi dillerinizle getirdiğiniz o bir takım e, uydurmalarla Allah'a iftira etmeyin, Allah'a yalan koşmayın. Değerli kardeşlerim, toplumsal olarak hepimiz ne yapmalıyız? Kendi sorumluluğumuzu bilmeliyiz. Sorumluluğumuzu Allah'a karşı bilmeliyiz. Allah adına konuşurken onun ayet ve hadisleri, Allah'ın ayetleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda konuşmalıyız. Efendimizin adına konuşurken bu hadistir derken eğer o hadis değilse Efendimiz'e de iftira ettiğimizi bilmeliyiz. Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyurur ki kim bilerek bana yalan isnadında bulursa cehennemdeki kalacağı yere hazırlansın. Kıymetli kardeşlerim, onun için bir insan soracağını da bilene sormalı. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız bilene soracaksınız. Bir tabip, bir doktor bir ilaç yazarken, bir ilaç yazarken en az bunun altı yıl tıp eğitimi gerekiyor. Bunun öncesi on beş on sekiz yıl bunun bir önce eğitimi gerekiyor. Yani yirmi yirmi beş yıl bir eğitim aldıktan sonra sağlık adına bir şeyler söyleyebiliyor. Din adına da eğer biz bir şeyler söyleyeceksek ciddi manada bunun eğitimini almalıyız. İnternetten okudum, falancı yerden şöyle duydum. Biz böyle görmüştük, böyle duymuştukla dinin, din adına fetva verilmez, din adına konuşulamaz değerli kardeşlerim. Yine Rabbimiz, Rabbimize karşı sorumluluklarımızdan birisi de Yüce Rabbimiz bize şeytanı düşman olarak bilin buyuruyor. Şeytan sizin en büyük düşmanınız, babanızın düşmanı, cennetten çıkmasına sebep oldu. Onun için sizler de şeytana karşı tedbirli ve dikkatli olun, onu düşman bilin. Çünkü şeytan ne yapar? Vesvese verir, sapkınlık verir, kibir, aldatma. Yani şeytanın hileleri çoktur. Onun için şeytana karşı ne yapmalıyız? Dikkatli olmalıyız. Eğer şeytana karşı dikkatli olmazsak, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İstahvez aleyhimişşeytanu fe ensahum zikrallah. Şeytan sizi kuşatma altına alır da sizi size Allah'ı unutturur. Bak, hakimiyet altına alıyor, ondan sonra ikinci plan Allah'ı unutturuyor. Allah muhafaza. Allah'ı unutanlar da ulaike fil ezellin. Onlar da aşağıların en aşağısı oluyor değerli kardeşlerim.
Şeytana karşı tedbiri alırken yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Allah'a iman edenler, sağlam bir şekilde sahip bir imanla Allah'a iman edenler, Rablerine güvenenlere karşı şeytanın bir üstünlüğü yoktur. Bir tasallutu yoktur, bir hakimiyeti yoktur. Demek ki biz inanırsak, gerçek manada samimi bir şekilde inanırsak, şeytanın bizim üzerimizde bir tasallutu, bir hakimiyeti olmayacaktır. Yine ve kul rabbi a'udhu bike min hemezati şeyatin ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Yine bu ayet-i kerimelerden de yine her gün okuduğumuz a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bunlardan da şeytana sığın, şeytandan Allah'a sığındığımız zaman değerli kardeşlerim, şeytanın bizim üzerimizde bir tasallutu, bir hakimiyeti olmayacak. Allah muhafaza, eğer olursa, eğer şeytan bizim üzerimize bir hakimiyet kurursa sonuç bakalım ne oluyor? Yine ayet-i kerimelerden hareket edelim. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Onlar, onlar ne yaptılar? Allah'ı وَلَا تَكُونُوا olmayınız كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, Allah'ı unutanlar olmayınız. Allah'ı unutanlar gibi olmayınız. فَاَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Siz Allah'ı unutanlar gibi olursanız Allah da size kendi nefsinizi unutturur. Bir insanın, bugün psikologlar da aynı şeyi söylüyorlar. Bir insanın kendisini unutması kadar bir insanın başına gelebilecek başka daha büyük bir felaket yoktur değerli kardeşlerim. Yetmedi, eğer şeytanı dost edinirsek, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı ciddi manada kendimizi sorumlu hissetmezsek değerli kardeşlerim, yine başka bir ayet-i kerimede وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Ne yaptık? Şeytan bizi aldattı, Allah muhafaza zikirden uzak kaldık. O zaman sıkıntılı, dar ve zor bir hayat bizi bekliyor. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Yetmedi, ebedi bir hayatta da Allah muhafaza bir ama, bir körlük bizi bekliyor. Şeytanın, yani Allah'ın düşman edinin dediği şeytanı eğer düşman etmezsek nasıl bir felaketler dünyada ve ahirette nasıl bir felaketler bizi bekliyor değerli kardeşlerim, işte ayet-i kerimeler bunu gösteriyor. Yine Taha suresinde başka bir ayet-i kerimede Kâle Rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Ya Rabbi beni niçin kör olarak haşrettin? Fakat ben görüyordum.
Diye Allahu Teala'ya bir e, sitemde bulunacak. Ya Rabbi beni niçin kör, kör haşrettin? Allahu Teala da evet. Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsa. Evet sen görüyordun fakat bizim ayetlerimiz sana geldi. Sen onları unuttun. Allah muhafaza bugün de sen ebedi unutulanlar arasındadır. Arasındasın. Değerli kardeşlerim, demek ki e, şeytana, yani Allah'ın emir ve yasaklarına uymasak, o sorumluluğu yerine getirmesek tabiat boşluk kabul etmiyor. Hemen şeytan devreye giriyor. Yine başka bir ayet-i kerimede وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Bu sefer de Allah muhafaza yine Kur'an'dan, Allah'ın emir ve yasaklarından yüz çevirenlerin karini, yani günümüzün modern ifadesiyle, gençlerin diliyle şeytan onun kankası olacaktır, arkadaş olacaktır, en yakın dostu olacaktır. Şeytan bu sefer ne yapıyor değerli kardeşlerim? Yetmiyor. Bu sefer onun yaptığı işleri ona süslü göstermeye çalışıyor. Ve ve yahsebune ennehum muhtedun. Onu doğru yolda olduğunu zannı, zannını veriyor. Ve zeyyene lehumuş şeytanu ma kanu ya'melun. Yaptıklarını süslü gösteriyor. Süslü gösteriyor. Sonunda ebedi bir hızlan, ebedi bir hüsran oluyor değerli kardeşlerim. Şimdi ne demek dedik, bizim bir ilk başta Allah'a karşı sorumluluğumuz vardır. Bunu bir hadis-i şerifle değerli kardeşlerim e, bitirmeye çalışayım Rabbimize karşı sorumluluğumuzu. Bir, ne dedik? Rabbimize karşı sorumluluğumuz var. Rabbimizin dost edin dediklerini dost edeceğiz. Düşman edin dedikleri de düşman edeceğiz. Bu bizim Rabbimize karşı sorumluluğumuz değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel ile yaptığı bir yolculukta Muaz'a sorar. Ey Muaz der, sana bir şey soracağım. Allah'ın kulların üzerindeki hakkı nedir ya Muaz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir sorular sorduğu zaman öğretici mahiyette, bu da eğitimde bir tekniktir. Sorduğu zaman sahabeler en iyisini Allah Allah'ın Resulü bilir, Allah ve Resulü bilir diyerek, bilir diyerek böyle cevap verirlerdi. Bu bir metottu o dönemde. Ee, Peygamber Efendimiz o zaman ikinci olarak o öğretici cümlesi geliyor. Hiçbir şeyi ortak koşmaması ve ona ibadet etmesidir. Allah'ın kullar üzerindeki hakkı, kulların Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaması ve yalnız ve yalnız ona ibadet etmesidir. Efendimiz tekrar yolculuk devam ediyor, tekrar sorar. Ey Muaz, peki bunun yapan kul, bunu yaptığı takdirde kulun Allah'ın üzerinde bir hakkı olur mu? Yine Muaz bin Cebel Bu sorunun cevabını da yine Allah'ın Resulü en iyi şekilde bilir diyerek Efendimiz'den bunun cevabını öğrenmek istemiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Evet, Allah'ın onlara karşı, Allah'ı birleyip ona kulluk edenlere karşı kulun da Allah üzerindeki hakkı da şudur der. Allah da onlara karşı azap etmemesi ve onları cennetine koymasıdır değerli kardeşlerim. Demek ki ebedi cenneti istiyorsak, ebedi rızayı istiyorsak sorumluluğumuzu başta Rabbimize karşı, Efendimiz'e karşı, nefsimize karşı, yaşadığımız topluma karşı, tabiata karşı hepimizin hepsine karşı bir sorumluluğumuz var. Yürüdüğümüz yola karşı bir sorumluluğumuz var. Hava aldığımız, teneffüs ettiğimiz havaya karşı bir sorumluluğumuz var. İçtiğimiz suya karşı bir sorumluluğumuz var. Hayvanata karşı bir sorumluluğumuz var. Konumuz onlar olmadığı için o alanlara girmiyorum. İnşallah bir dahaki sohbetimizde gireriz. Şimdi sohbetimi bir dua ile bitireyim değerli kardeşlerim. Kısa bir dua ile bitirmeye çalışayım. Şuara suresinde bir dua var. Bu dua aslında bizim Allah'a karşı nasıl bir düşünce içerisinde olmamız gerektiğinde bize öğretiyor. Aynen şöyle. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakani fehuve yehdin. Ya Rabbi, beni yarattın, yaratmakla da bırakmadın, bana doğru yolu da gösterdin. Kitap ve peygamberler göndererek bana doğru yolu da gösterdin. Vellezî huve yud'imuni ve yeskin. Ya Rabbi, beni yarattın, doğru yolu gösterdin. Beni yediren, içiren de sensin ya Rabbi. Ve izâ meridtu fehuve yeşfin. Ya Rabbi, ben hastalandığımda hastalığıma şifa veren de sensin ya Rabbi. Vellezî yumituni sümme yuhyin. Ya Rabbi, ben öldükten sonra yeniden ebedi bir hayat için diriltecek olan da sensin ya Rabbi. Vellezî edma'u en yagfire li hati'eti yevmiddin. Ya Rabbi, kıyamet gününde hatalarımın bağışlanmasını umduğum yüce zat da sensin ya Rabbi. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi, hikmet ver, salihlerin zümresine ilhak eyle diyerek böyle bir dua. Değerli kardeşlerim, devamında ve cealli lisane sıdkın fil ahirin. Ya Rabbi, arkamızdan gelenlerin gönül dünyalarında, lisanlarında hayırla yad edilmeyi bizlere nasip eyle. Bizden sonrakiler için güzel namlar bırakmayı bizlere nasip eyle. Ve cealni min vereseti cennetin naim. Ya Rabbi, bizi naim cennetlerine varis kıl. Evet değerli kardeşlerim, Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. İnşallah bayrama da günahsız bir şekilde, tertemiz anamızdan doğduğumuz bir şekilde çıkmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.